Notre Dame Üniversitesi Hukuk Fakültesi tarafından düzenlenen Notre Dame Dini Özgürlükler Zirvesi'nin üçüncüsü 11-13 Temmuz tarihleri arasında Londra'da yapıldı. Konferansa Amerika Birleşik Devletleri'nden ve dünyanın dört bir yanından davetli uzmanlar, hukukçular, dini liderler ve siyasi aktivistler katıldı. Toplantıya davetli olarak Amerikan Uluslararası Din Özgürlüğü Komitesi eski başkanı Nuri Türkel ve Dünya Uygur Kongresi Londra Ofisi yöneticisi Rahime Mahmut katıldı. Çin yönetiminin Doğu Türkistan'daki Çinli nüfusu arttırma projesi genişletilerek devam ediyor. Pekin yönetimi Çinlileri bölgeye yerleştirmek için bir dizi göç politikası belirledi. Doğu Türkistan'a giden Çinliler ev sahibi olacak ve yüksek miktarda maddi yardım alacak. Alman medyasına konuşan Uygur Hareketi Başkanı Ruşen Abbas, Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'da Uygurların işkence ve tecavüze uğradıklarını belirtti. Abbas, BILD'e verdiği demeçte Alman siyasetçilere bunu anlatırken kendi aile geçmişinden de bahsederek 2018'den beri kız kardeşi Gülşen Abbas'ın Çin Komünist Partisi rejimi tarafından tutuklandığına dikkati çekti. Uluslararası Para Fonu Sözcüsü Çin ekonomisinin yeniden açılmayla ilk çeyrekteki güçlü performansın ardından zayıf özel yatırım, yavaşlayan ihracat ve azalan iç talep nedeniyle yavaşladığını belirtti. Sözcü düzenlediği basın toplantısında küresel ekonomide yaşanan son gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Çin, Doğu Çin Denizi'ndeki egemenlik ihtilafı olan bölgede bulunan Japon balıkçı teknesini karasularından çıkması için uyardı. Çin Sahil Güvenliği Sözcüsü tekneye bölgeyi terk etmesi için uyarı yapıldığını açıkladı. Çin, teknenin yasa dışı olarak Çivey Adası'na girdiğini ve Japonya'ya uyarı yapıldığını belirtti. Japonya'dan henüz bir açıklama yapılmadı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Wagner paralı savaşçı grubunun hukuken var olmadığını belirterek özel askeri şirketlerle ilgili yasamız yok, yani yasa yoksa paralı asker şirketi Wagner'de yok, böyle bir tüzel kişilik yok dedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Güneydoğu Asya Uluslar Birliği ASEAN 56. Dışişleri Bakanları toplantısı için bulunduğu Endonezya'da temaslarda bulundu.